Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere sec 850'nin iç mekanizması bu. Yani iç anakartı vesaire. Şimdi power kablosu buradan geliyor trafoya. Yine aynı şekilde trafonun üzerinde görmüş olduğunuz burada kabloları var. 2 adet. Biri üçlü, biri ikili şeklinde. Bunları bağlıyorsunuz. Ayaklardan gelen kablolar yine aynı şekilde soketli. Bunu da aynı şekilde buradan soketlerine bağlıyorsunuz. Şu sol ayaktan, bu sağ ayaktan gelenler. Boy dedektörüne kablo bağlantısı bu kadar. Çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi iki tane ana kablosu var. Ayaklara bağlıyorsunuz. Onları da anakarta bağlıyorsunuz. Bir de power girişi var. Trafodan çıkan kabloyu buraya bağlıyorsunuz. O kadar. Başka bir şey yok. Şimdi boy dedektörü sec 850'yi anlatıyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere ekranı, menü tuşları vesaireleri. Her şeyi bu menü üzerinden yapabiliyorsunuz. Programa bastınız. Şifresi 1234. Yan tarafa geçtiniz. Standart şifre 1234. Enter dediniz. Menüye geldi. Şimdi buradan isterseniz tuşlar aracılığıyla da işlem yapabilirsiniz. Ayrıca kumandası var. Kumandası aracılığıyla da işlem yapabiliyorsunuz. Şimdi Sensitive Level dediğimiz kısım hassasiyet ayarlama kısmıdır. Şimdi buraya geldiniz. Enter'a bastınız. Burada görmüş olduğunuz üzere sizi 33 bölgeye bölüyor. Yukarıdan aşağıya 33 bölge var. Bunları aşağı yukarı sağ sol tuşlarına basaraktan hassasiyeti yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Aşağıya geldiğinizde ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge, beşinci bölge, altıncı bölge şeklinde ayarlamayı yapabiliyorsunuz. Buradan tekrar Enter dedik, kaydettik. Alarm delay dediği kısımda alarm süresi demektir. Burada geldik, Enter'a bastık. İçeriden metal yoğunluğuyla ya da üzerinde metalle geçen biri olduğu zaman kaç saniye çalacak şeklinde ayarlamadır. Bunu yukarı aşağı tuşlarıyla ayarlayabiliyorsunuz. Pardon, sağ sol tuşlarıyla ayarlayabiliyorsunuz. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye şeklinde. Enter dedik, kaydettik. Frekans span dediği kısımda yan yana diyelim ki 3 tane sec 850 ürün koyduk. Bunların her birinin çalışma frekansı var. Bir ayak alıcı anten, bir ayak verici anten. Arada frekansı bozan bir metal yoğunluğu geçerse, metal geçerse bu ötüyor. Bunların kendinin belli bir frekansı var. Yan yana koyduğunuz zaman o frekanslar birbiriyle karışma ihtimali var. Buradan o frekans aralığını değiştirebiliyorsunuz. Yan yana 16 tane koyabilirsiniz ve hiçbiri kendi frekansları arasında karışıklık yapmaz. Yani aslında cihaza bir nevi bir ID numarası veriyorsunuz gibi düşünebilirsiniz.
Çıktık. Quick Settings dediği kısımda hızlı ayarlama, hızlı ayarlamaları yapabileceğimiz kısım. Buradan işte Night Club dediği gece kulübü, Guard dediği sosyal alan, işte fabrika, havalimanı ve diğer seçenekler şeklinde. Altıncısı da hapishane şeklinde, prison dediği kısımda hapishaneye göre hazır ayarları var. Enter dediğiniz zaman o ayarlara göre kendini yapılandırır. Select Language dediğimiz kısımda dil seçeneği vardır. İngilizce ve Çince olmak üzere. Dedektör ID'si burada biraz önce belirtmiş olduğum yan yana koymanız durumunda bunlara bir ID numarası verebiliyorsunuz. Dediğim gibi kısaca buradan direkt yapabilirsiniz. Şifreyi değiştirebilirsiniz buradan. Yeni şifreyi yine aşağı yukarı tuşlarıyla. Standartta şifresi 1234'tür. Restore to default dediği fabrika ayarlarını almak demektir. OK dediğiniz zaman emin misiniz diye soruyor. Enter'a basarsanız fabrika ayarlarını alır. ESC'ye basarsanız çıkar. Buradan sesi ayarlayabiliyorsunuz. Sesin yüksekliğini, alçaklığını, yüksek, alçak şeklinde. Sağ ve sol tuşlarıyla ses olmasın, yüksek olsun ya da düşük olsun şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Geçiş modu dediği kısımda buradan ister giriş çıkış, normalde boy dedektörleri tek yönden alır. Bunlarda ise SEC 850'lerde ise giriş artı çıkış yapabilirsiniz. Giriş veya çıkış olabilir. Tek giriş, tek çıkış şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Burası bu kadar. Başka da bir şey yok. Şimdi kablolaması ile ilgili bilgi vereceğim size. Durdur abi.